Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir sürprizle videoma başlamak istiyorum. Evet, sümbülüm açmaya başladı. O kadar da güzel koku var ki zaten hafif böyle esintiyle beraber kokusu balkonumu dolduruyor resmen. Tabii daha yeni yeni e, açmaya başladı. Daha büyüyecek. Ondan sonra göstereceğim. Nergislerimde daha tık yok. E, laleler biraz daha sanki büyüdüler. Evet. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet. E, ben bunu tabii e, iyice hava alsın. E, rüzgardan, güneşten yararlansın iyice diye. E, aşağıdaydı. Yukarıya aldım. Sanki biraz fark etti. Burada sümbülümün ikinci soğanı var. Yavru soğanı. Bakın. O daha açmadı. O da gelecek ama e, mavi mormuş rengi. Öğrenmiş olduk. Şöyle göstereyim yine bitkiciklerimi. E, güzel gelişmeler var. Echeveryalar bu sene maalesef uykuya geçemediler. İzmir'de çünkü kış olmadı resmen. Yani sadece hava sıcaklığı biraz bazı günler iyice düştü ama doğru dürüst kış görmedik. Fakat bu sene bol bol yağmur gördük. İyi oldu. Tabii kış e, biraz daha belki Mart'ta, e, İzmir'in Mart'ı da çetin geçer. Bakalım Mart'ımız ne olacak? Bakar mısınız çıtırlarıma? Çok güzel öbek halinde büyüdüler. Çok güzel oldular. Ben e, bu arada bu krasulamı e, bu saksıdaydı biliyorsunuz, şuradaydı kenarda. Onu aldım. Çünkü bayağı yavrulamaya başladı. E, diğerlerini üzerini kapatmaya başladı. Ben de bunları <clears throat> böyle saksıya aldım. Sonra e, şey yaptım. Yine iple bir şey ördüm. Askı ördüm. Şimdi videodan sonra onu e, bu hemen yanına şuraya asacağım. O da e, iyice güneş görsün. Bu minyatürü gibi renklensin istiyorum.
Buradaki saksımı işte kurtardıktan sonra da bunlar daha şey oldu. Serbest kaldı. Daha güzel oldu. Bu klavatum hala kök vermedi. Ama sonuçta verecek. Şöyle toprağa değsin. Burada ya yavru çıkartıyor ya bu çiçeği bilmiyorum. Bakacağız. Evet. Şöyle. Buradan Tolimensis'in de bakın çiçeğine. Şöyle. Onun ben çiçeğini daha önce görmedim. O yüzden bekletiyorum. Ee, Loi çiçek de şu anda bakın görüyor musunuz? Ondan da çıkıyor. Ondan sonra Pink Lola şu anda e, şey yok. Onda çiçek sapı falan yok. E, Kla neydi bu? Klafolia mıydı neydi? Bunun hepsini aklında tutmak da mümkün değil. Bunun da ben hiç şeyini görmedim. Böyle top top e, değişik bir çiçeklenmesi var. Bakalım nasıl olacak açılınca. Ee, Arzem'in şuradan yavrusu geliyor. İki şeydi o zaten. İki e, gövdeydi. E, hatta bakın ya, şuradaki yaprağın ucundan da e, şey var. Bebek var. Ben onu kesmiştim. E, oradan da yavrulama yapmış. Şu simulans acayip güzel. Yani şeye benziyor, nilüfer çiçeğine benziyor. Çok güzel. Bu Luella renk katıyor saksıya. Ondan sonra bakın şurada tütibanslarımın rengine. Ee, şeyde balkonumun iç tarafında bu kadar renklenmemişlerdi. Ee, dışarıya aldıktan sonra çok e, güzel pembeleştiler. Ee, buradaki işte Vera Higgins'ler, bronzeler, ondan sonra Urla Pink var orada. Perleler, ay perle diyorum. Baldi var falan filan, böyle karışık. Ama bunlar bakar mısınız rengine? Çok güzel. Şunlar pembe şekerleme gibi. Çok güzeller.
Bu da bayağı e, güzelleşti, gelişti, renklendi. Bütün e, bitkiler tutundu. Zaten fark ediliyor hemen. Buradakilerin de güzel. E, şey yaptım ben. Şu Vera Higgins'in ortasındaki yaprakları aldım bakalım. Denemeye yapıyorum. Ee, üstten e, Superboom'da denemiştim. O zaten yani deneme değil de e, çok yağmur aldığı için üstteki yapraklarını atmıştı. Çok güzel çıtır çıtır iki üç tane şey verdi. E, gül goncası gibi. Hoş bir görüntü oldu. Bunda da denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Bunlar da şey işte Vera Higgins büyük kafalar. Bu biraz ağır geldiği için bakın sapı yamuldu. Böyle aşağıya doğru zaten kendini verecek. Ee, diğerleri işte Profilica var. Prolifica pardon. Ondan sonra Aqualis var. Ee, benim şu şeyler büyümedi bir türlü ya. Neydi bunların adı? Ghosty. Ghosty'ydi galiba. Bunlar büyümedi. Böyle üç tane öyle duruyor. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz. Burada e, şeyler var. Kostalar var. Agavoides var. Topsy'nin e, kristatı var. İşte onlar güzel gelişti. Gerçi <clears throat> ben bunu biraz susuz bıraktım. Ee, o yüzden de böyle gül goncası gibi çok kapanmadılar ama yine de e, susuz bekliyorlar bakalım. Kivim hava alsın diye, e, biraz da güneş görsün diye çıkardım ama daha şu ana kadar tabii güneş göremedi. Çünkü bugün güneşimiz yok. Bakın kalanşonun e, bir taneydi. Çiçeği üç tane oldu. Bir de burada bakın bunu ayırmıştım kalanşoyu. Bu da çiçeklerini açmaya başladı. Bir tane burada var. Yaprak rengiyle çiçek rengi birleşiyor gibi sanki, değil mi? Kavun içi yaprakları da böyle kırmızı kavun içi gibi. Ondan sonra bir de burada ayrı bir kalanşo var. Böyle e, çan gibi çiçeği.
O da güzel. Ondan sonra işte buradaki arkadaşlar bitkilerim. Bakın şeyler e, büyüdüler. E, siyaboldilerin küçük küçüktü, pıtır pıtırdı. Biraz sanki kafalar büyüdü gibi. Bana öyle geliyor. Bu Mabovijin, o da acayip güzelleşti. Toprağına sanki alıştı çünkü e, böyle şey gibi oldu. E, gül gibi oldu. Papatya gibi oldu. Yayıldı, e, çok top top değil şeyleri, yaprakları. Bu Madiba'yı da biliyorsunuz şeydeydi, uzun saksımdaydı. E, bir türlü böyle gelişim gö- göremedim onda. E, hatta alttan yaprak çürüttü falan. Baktım, çıkardım topraktan köklerine. Sanki kök çürütmesi var gibi geldi bana. İyice temizledim. Ee, kuru toprağa aldım, onu ayırdım. Biraz sulamayacağım. Biraz kendi halinde bir beklesin. Ondan sonra burada Variegata Rainbow var. O daha kök vermedi, bekliyorum. Ondan sonra işte böyle bu Etnam iyice havaya kalkıyor. Ortadaki yaprakları bilmiyorum neden. Şöyle göstereyim size, bakın havada orta yaprakları. Ya biraz güneş ışığı mı istiyor acaba? Şöyle biraz şurada tutayım. Gün ışığı alsın, orada gölgede kaldı. Burada dursun birazcık. Ondan sonra bakın. Kübit bu. Bayağı yavru verdi. Böyle çepeçevre. Bakalım, önemli olan büyütmek. Ondan sonra burada Granoya bayağı e, genleşti resmen. Yavrularını da büyütmeye başladı. Bu da toprağa alıştı demek ki. Sonra ben suyonumu, o da bayağı irileşti diye biraz daha toprak ilavesi yaptım. Ve biraz kaldırdım yaprakları çünkü şeyin saksının içinde kalmıştı. Zarar görmesin diye. Şöyle gezdireyim. Mirinalarım iyice renklendi, güzelleşti. Ama çok çabuk yaprak döküyor. Yani şöyle ellemeye gelmiyor. Pıtır pıtır döküyor. O yüzden de ben o bütün yaprakları böyle sekiz buçuk santim şeylere, saksılara ayırdım. Bakın yavrular verdi. Bir tanesini daha göstereyim şöyle.
Şunlar da başladı yavru vermeye. Tabii büyüyecekler. Böyle böyle ayırdım düşen yaprakları. Bazıları saksının içinde, orada büyüsün, saksıyı doldursun diye orada bıraktım. Ee, bu tabii çeliği aldığım e, pendens köklenmedi hala. Ee, burada Variegata clavatum var. O da köklenmesi için bekliyorum. Sonra şey hmm, orbiculata vardı bende. Normali ama variegatası değil, daha alamadım orbiculata variegata'yı. İnşallah alacağım yakın zamanda. Bu Dilek ablanın e, şeyi hmm, linguası. O da sanki böyle köklenme başlangıcı var gibi gibi ama çok ellemek de istemiyorum. Kuru toprakta bekliyor. Kübidim e, zaten köklenmişti. Onu suladım. Dün suladım. Evet. E, ama daha çekmemiş. Evet, biraz büzüklük var yapraklarında. Toplayacak kendini. Şurada şöyle göstereyim. Bu şeyleri de işte e, süper bunları da buraya aldım. Şöyle göstereyim. Burada biliyorsunuz karışık aranjmanım var. İçinde birçok e, tür var. Şöyle göstereyim. Burada yavrularım büyüyor. Onları suladım. Baktım suları iyice e, bitmiş gitmiş. Yavrular biraz daha fazla su istiyorlar. O yüzden de onları biraz suladım. Evet, burada yavrular büyüyor. Şöyle geçelim bu tarafa. Evet. Bu da iyice alıştı toprağa. Raindrops. O da güzel güzel büyümeye başladı. Ee, burada <clears throat> şeyler, rainbow'lar var, yapraklar var. Rainbow yavruları var. Ondan sonra Magic Red yavruları var. Karışık işte. Bakalım.
Büyümelerini göreceğiz. Ben bu arada iki üç tür daha aldım. Onlar yakında gelecek. Onlar için de şöyle bir düzenleme yaptım. Şurada yer açtım. Bekliyorum. Bu geçen isimsiz almıştım ben. Ee, inceledim, baktım. Atlantis. Şu anne büyük Atlantis'im. Ona çok benzettim. Bakalım yan yana koydum. Gelişimlerini göreceğim. Sanırım bu Atlantis. Ondan sonra şeyleri de ayırdım. Bakın bu büyük e, Lovely Rose'ları bıraktım. Büyük saksıda. Küçükleri de şöyle bir saksıya topladım. Onlar çok e, şeydi, dağınıktı. Saksıların kenarlarında vardı. Onların hepsini böyle bir araya topladım ki gözlemleyeyim. Bu da son saksım olsun. Burada Koreliler, özel türler. Bunların da e, geçen şey yaptım. Toprakları hmm, şeydi, çok hafifti. E, su çekiyor tabii, biliyorsunuz Hindistan cevizi torfu. Çok e, kökleri suda kalmasın diye e, şey yaptım. Taş e, ekledim. Bir de kiremit irmiği ekledim. Kökleri rahat etsin. Çok toprakta ıslak kalmasın diye. Öyle arkadaşlar. Şimdilik e, videomu burada sonlandırıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla e, kalın. Birbirinizi sevin. E, mutluluklar diliyorum hepimize. Bugünlük İzmir'den bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.